Annem babam panik ataktı. Daha doğrusu annem. Annemi ikna etmem çok zordu. En sonunda anne ben gidiyorum, bunun vebaline girme gibi bir cümleler söyleyince annem bunun altında kalamadı. Daha sonra ben direkt çıktım. Kardeşlerime gittim ben. 3 kişiye yardım ettim. Birebir o enkaza müdahale ettik. 2 tanesi çocuktu. 10 yaşlarında. Biri kız, biri erkek. Erkek sapasağlam. Zaten askerlerle beraber yardımcı olduk. Askerler hiç olmadık bir alanın içerisine girdi. Kimsenin giremeyeceği bir yere girdi. İlk çocuk zaten kendinden çıktı. Onu hiç tarifi yok. İkinci çocuk kız çocuğuydu. Eli enkazın altında belli bir kısmı kalmış. Onu kurtarmaya çalışıyorlardı. İşte kirko lazım dediler. Yanımda arkadaşımı aldım işte. Dedim ki enkazın altında kalmış araçların bagajlarından kirkoları alalım dedim. O şekilde kirkoları aldık, getirdik, askerlere verdik içeriye. Kız çocuğu çıkınca, kız çocuğu eli biraz incelmiş, elime ne oldu, elim acıyor gibisinden şeyler söyleyince tüylerim diken diken oldu. Bir şey olmayacak abicim, geçecek abicim. Ondan sonra herkes bana niye bakıyor? Herkes seni seviyor, o yüzden bakıyor. Hani böyle şeyler söyleyerek çocuğu tatmin etmeye çalışıyorsunuz. Kaç saat geçmiş? Belki 30 küsür saat geçtikten sonra o çocuk çıktı. Belki de daha fazlaydı. Şu an zaman dilimini hatırlayamıyorum. Ama çocuklar çıkınca yani insanın böyle içi kıpır kıpır oluyor. Enkazda molozlar kırıldıkça fiziki olarak kişilerin değişmesi gerekiyor. Molozları çıkarılması. Çünkü bedenen yoruluyor. Bir de ister istemez adrenalin falan bu çok yüksek olunca içeriden biri çıkacak heyecanı var. O heyecan bayağı yoruyor insanı. İçeriye atladım. O molozları kovaya doldurup yukarıya veriyorsunuz. Molozları kovaya doldurup yukarıya veriyorsunuz. Ama yani böyle eliniz ayağınız kepçe olması gerekiyor.